Herkese merhaba arkadaşlar. İki günlük vloguma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yirmi iki Aralık Pazar günü. Şimdi saat on buçuk. Yeni uyandım. Bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum. <laughs> Tamamen rastgele bir gün. Belki saçımı kestirmeye giderim. Şöyle kat yaptırmak istiyorum. Yani çok kısaltmayacağım da önlerine kat yaptırmak istiyorum. Perçemlerim bence yeterince uzadı. Bugün gidebilirim. Belki kuaföre gideriz. Onun dışında arkadaşımla buluşacağım. Kesin olmamakla birlikte. <laughs> Öyle. O zaman hadi gelin bir odamı toplayalım. Çünkü şu an aşırı dağınık masam falan. Onları toplayalım. Ondan sonra kahvaltı yapıp dışarı çıkarız herhalde. <laughs> Arkadaşlar ben Antep fıstığı kreması almıştım. Şimdi onunla milföy börek yapacağım. Arkadaşlar börekler hazırlanıyor. O sırada ben de Repli bin dokuz yüz seksen sekiz izliyorum. Güzel bir dizi. Bence öneririm yani. Şöyle.
우리 성님만큼 고생한 사람이 또 있다고. 쌍문동서 우리 성님보다 더 고생하는 사람 있으면 나와보라 끼라. 말도 못한다. 우리 성님 고생한 거. 아휴, 그러게 오래 살고 볼 일이야. 아니, 내 살다가 또 손에 물 한 방울 안 묻히게 생겼다는 소리를 다 들어보네. <laughs> 정말 아프고 우리 성님 진짜로 고생 많이 했는데.
Arkadaşlar şimdi dışarı çıkma zamanı. Ee, kahkülümü düzleştireceğim. Saçımı tarayacağım. Ondan sonra da çıkıyoruz. Üstümü falan değiştirmeyeceğim. Hiç uğraşamam şu an. Zaten yakın bir yere gideceğim. O yüzden hiç gerek yok. Evet arkadaşlar şimdi saçımı düzleştiriyorum. Ondan sonra çıkacağız. Şu taraklılar çok rahat oluyor bu arada. Çoğu kişi beğenmemiş kabarttığı için. Ben sadece kahkülümü düzleştirdiğim için benim işime yaradı. Beğendim yani.
Arkadaşlar bugün hava aşırı güzel. Dün yağmur yağıyordu. Ee, o yüzden çıkamamıştım dışarı. Bugün hava güzelken valla bütün gün dışarıda geçirmeyi düşünüyorum. Kardeşimin kardeşiyle karşılaştık. Şimdi bubble tea almaya gidiyoruz. Sonra onlara gideceğiz. Arkadaşlar şimdi bubble tea'leri bekliyoruz. Hani Asya'yı bekliyoruz. Money, come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Kendini niye çekmiyor? Like I want you, I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. I got blue just me.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi eve dönüyorum. Ceyda Hanım noodle sipariş etti. Şimdi noodle aldım. Büşralar da eve gitti. Öyle saat üç kırk. Ben eve gidene kadar dört olacak muhtemelen. Öyle şimdi dönüyorum. Noodle yapacağız arkadaşlar.
Şimdi suda bunu çıkıyor.
Açmayı beceremiyorum. Yiyeceğim ben de. Arkadaşlar saat altı oldu. İki buçuk saattir falan dizi izliyorum. Çok sıkıldım. Artık dizi izlemek istemiyorum. Ceyda'ya bulaşmaya gideceğim. Hadi gelin Ceyda'lara bakalım ne yapıyorlar. Arkadaşlar paten binmeye gidiyoruz. Patenlerimi aldım. Şimdi bahçeye iniyoruz. Oradan da waffle yemeye gideceğiz.
Yazdan beridir binmemiştim. Bayağı özledim. Arkadaşlar sitemizin karşısındaki parka geldik. Burada paten bineceğiz. Çünkü burası daha iyi böyle yerler falan. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi artık dişimi fırçalayıp uyuyacağım. Çok uykum geldi. O zaman yarın görüşürüz. İkinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Sonra üstümü değiştirip hemen okula gideceğim. Biraz geç kaldım. Saat sekiz buçukta okul başlıyor ve şu an saat dokuz. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandım ve çıkıyoruz. Arkadaşlar biz geçen hafta yılbaşı çekilişi yapmıştık. Bugün onun hediyeleri verilecek. Bu kolyenin yağmur yazanını yaptırdım. Öyle. Bu arada saat on buçuk oldu. Çünkü uzak yoldan gidiyorum. Normalde diğer yoldan gitsem on beş dakika sürüyor maksimum. Ama bugün hava güzel olduğu için yürüyüş yapacağım. Ee, öyle. O zaman okulda görüşürüz. Hava da böyle.
Arkadaşlar şimdi okuldan çıkıyoruz. Ee, kuaföre gitmeye karar verdim.
Okuldan çıkmıyoruz lan, aşağı iniyoruz.
Ama sonuçta son ders yani beden.
Burnum çıktı, bu klibi sil.
Tamam ya.
Selam dostlar. Beni de YouTube'dan takip edin.
Bir de kameranı da sil.
Beni de YouTube'dan takip edin.
Ee, YouTube Nazlı'nın Parke Kilisa takip ederseniz sevinirim.
Instagram Goksu alt tire N B.
Instagram Nazlı T R.
Neyse arkadaşlar işte kuaföre gitmeye karar verdim. Okuldan sonra kuaföre gideceğiz.
Benimki zaten çok kısa. T R for real demek bu arada.
Evet arkadaşlar eve geldim. Şimdi dizi izleyerek bir şeyler yiyeceğim. Kendime yemek istiyorum. Ondan sonra kuaföre geri gideceğim. Çünkü arkadaşlar bu saç katlı mı? Ben katlı saç istemiştim. O yüzden geri gideceğiz ve kat yaptıracağım. Her neyse öyle. Arkadaşlar e, tekrardan eve geldim. Bence bu sefer oldu gibi. Her neyse şimdi Gizoş'la onu oynayacağız.
Şimdi onu oynayacağız.
Buraya koyayım kamerayı.
Siz de görün. Şimdi kartlar topluyoruz. Kartları şöyle göstereyim.
Paten binmeye iniyoruz C C ile. Patenlerim de burada. İçimi üşümemek için tişört giydim. <laughs> Mont almadım ama bakalım üşüyecek miyim? Umarım hava soğuk değildir.
Burada, burada giyeyim mi ya?
Hı. Olur.
Ben burada giyiverim.
Arkadaşlar hava çok güzel. Gayet sıcak ve iyi. Klasik İzmir. Şimdi oturup patenlerimizi giyeceğiz.
Şimdi artık eve geldim. Saat dokuza geliyor. İki günlük vlogum bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.